Kurtuluş Savaşı Destanı. Nazım Hikmet. Yıl bin dokuz yüz on sekiz, bin dokuz yüz on dokuz ve Karayılan hikayesi. Ateşi ve ihaneti gördük ve yanan gözlerimizle durduk bu dünyanın üzerinde. İstanbul dokuz yüz on sekiz sonbaharında, İzmir dokuz yüz on dokuz Mayıs'ında ve Manisa, Menemen, Aydın, Akhisar Mayıs ortalarından Haziran ortalarına kadar. Yani tütün kırma mevsimi, yani arpalar biçilip buğdaya başlanırken yuvarlandılar. Adana, Antep, Urfa, Maraş düşmüş, dövüşüyordu. Ateşi ve ihaneti gördük. Ve kanlı bankerler pazarında memleketi alamana satanlar, yan gelip ölülerin üzerinde yatanlar düştüler can kaygısına ve kurtarmak için başlarını halkın gazabından karanlığa karışarak basıp gittiler. Yaralıydı, yorgundu, fakirdi millet. En azılı düvellerle dövüşüyordu fakat dövüşüyordu köle olmamak için iki kat. Ateşi ve ihaneti gördük. Murat Nehri, Canik Dağları ve Fırat, Yeşilırmak, Kızılırmak, Gültepe, Tilbeşar Ovası gördü uzun dişli İngiliz'i. Ve Aksu'yla Köpsu, Karagöl'le Söğüt Gölü ve gümüş basamaklı türbesinde yatan büyük aşık, ölü, şapkası horoz tüylü İtalyanı gördü. Ve Çukurova, kıyasıya düzlük, uçurumlar, yamaçlar, dağlar kıyasıya ve Seyhan ve Ceyhan ve kara gözlü yörük kızı gördü mavi üniformalı Fransızı. Ve devam ettik ateşi ve ihaneti görmekte. Eşraf ve ayan ve softanın çoğu ve ağalar, Bağdasar Ağa'dan kellesi büyük Mehmet Ağa'ya kadar düşmanla birlik oldular. Ve inekleri, koyunları, keçileri sürüp götürüp, gelinlerin ırzına geçip, çocukları öldürüp ve istiklali yakıp yıktıkça düşman daha çıktı mavzerini, nacanı, çiftesini kapan.
Ve çığ gibi çoğaldı çeteler. Köylülerden paşalar görüldü. Karadonlu köylülerden. Ve bizim tarafa geçenler oldu. Tunuslu ve Hintli kölelerden. Ve Türkistanlı Hacı Ahmet, kısık gözleri, seyrek sakalı, hafif makinalı tüfeğiyle dağlarda bir başına dolaştı. Ne zaman sıkışsa bizimkiler, peyda oluverdi yerden biter gibi o ve ateş etti ve düşmanı dağıttı ve kayboldu dağlarda yine. Ateşi ve ihaneti gördük. Dayandık, dayandık her yanda. Dayandık İzmir'de, Aydın'da, Adana'da, dayandık, dayandık Urfa'da, Maraş'ta, Antep'te. Antep'te. Evet. Antep sıcak. Antep çetin yerdir. Antepliler silahşor olur. Antepliler yiğittir. Karayılan, Karayılan olmazdan önce Antep köylüklerinde ırgattı. Belki rahatsızdı, belki rahattı. Bunu düşünmeye vakit bırakmıyordular. Yaşıyordu bir tarla sıçanı gibi ve korkaktı bir tarla sıçanı kadar. Yiğitlik atla, silahla, toprakla olur. Onun atı, silahı, toprağı yoktu. Boynu yine böyle çöp gibi ince ve böyle kocaman kafalıydı. Karayılan, Karayılan olmazdan önce. Düşman Antep'e girince Antepliler onu korkusunu saklayan bir fıstık ağacından alıp indirdiler. Altına bir at çekip eline bir mavzer verdiler. Düşman tutmuştu tepeleri. Düşmanın topu vardı. Antepliler düz ovada sıkışmışlardı. Düşman şarapnel döküyordu. Toprağı kökünden söküyordu. Düşman tutmuştu tepeleri. Akan Antep'in kanıydı. Düz ovada bir gül fidanıydı Karayılan'ın Karayılan olmazdan önceki siperi. Küçük bir gül fidanı. Korkusu ve kafası öyle büyüktü ki onun, namluya tek fişek sürmeden yatıyordu yüzü koyun. Fakat düşmanın topu vardı. Ve ne çare kader, düz ovayı Antepliler düşmana bırakacaklardı.
Karayılan, Karayılan olmazdan önce umurunda değildi Karayılan'ın kıyamete dek düşmana verseler Antep'i. Çünkü onu düşünmeye alıştırmadılar. Yaşadı toprakta bir tarla sıçanı gibi. Korkaktı da bir tarla sıçanı kadar. Siperi bir gül fidanıydı onun. Gül fidanı dibinde yatıyordu yüzü koyun.
İşte elinde
İşte o anda, işte o anda ak bir taşın ardından kara bir yılan çıkardı kafasını. Derisi ışıl ışıl, gözleri ateşten al, dili çataldı.
Hiç
Birden bir kurşun geldi. Kafasını aldı götürdü. Hayvan devrildi kaldı.
kediler içinde yılanıma
Karayılan, Karayılan olmazdan önce, Karayılan'ın durumunu görünce haykırdı avaz avaz. Ömrünün ilk düşüncesini. İbret al, ibret al ey deli gönlüm. Demir sandıkta saklansan da bulur seni. Ak taş ardında kara yılanı bulan ölüm. İbret al ey deli gönlüm.
gitmez
Ve bir tarla sıçanı gibi yaşayıp bir tarla sıçanı kadar korkak olan fırlayıp atlayınca ileri bir dehşet aldı Anteplileri.
Değmez adam oynen.
Siirtler peşince. Düşmanı tepelerde yediler. Bir tarla sıçanı gibi yaşayıp bir tarla sıçanı kadar korkak olana Antepliler Karayılan dediler.
Söylen nazlı ama yavru doğurmuş.
Karayılan der ki, harbe oturak, kilis yollarında kelle getirek, nerede düşman varsa orada bitirek, vurun hay yiğitler, namus günüdür.
Karayılan der ki harbe oturak, Karayılan der ki harbe oturak, kilis yollarından kelle getirek, kelle getirek. Nerede düşman varsa orada bitirek, vurun Antepliler namus günüdür.
Vurun Antepliler namus günüdür.
Ve biz de bunu böylece duyduk. Ve çetesinin başında yıllarca namı yürüyen Karayılan'ı ve Anteplileri ve Antep'i aynen duyup işittiğimiz gibi destanımıza koyduk.